Herkese selam. Bugün evimin mutfağından sizlerle birlikteyim. Çünkü bir tarif videosuyla geldim. Benim kilo verme videomun altına çok fazla neler yiyip içtiğim soruluyordu. O yüzden böyle tatlı krizlerinizi geçiştirebileceğiniz çok güzel sağlıklı bir kurabiye tarifi vereceğim. Bu kurabiyenin içinde rafine şeker yok, un yok, yani glutensiz bir kurabiye. Kurabiyenin içeriğindeki malzemeler o kadar temiz, o kadar özenli seçilmiş ki çoluk, çocuk, hamile herkes bu kurabiyeyi yiyebilir. Fazla kilo almadan şeker ihtiyacınızı çok güzel giderebileceğiniz bir tarif olacak. O yüzden kaydetmeyi ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi hemen tarife geçmek istiyorum. Öncelikle fırınımı 180 derecede fanlı şekilde açtım. Fırınım ısınırken de ben de kurabiyenin hazırlığını yapacağım. Bu kurabiyenin malzemeleri için badem unu, şöyle bir dut kurusu, Hindistan cevizi yağı, zencefil tozu, toz tarçın, hurma özü, tatlandırıcı olarak bunu kullanacağız. Bir adet yumurta, üstünü süslemek için de badem kullanacağız. Şimdi ilk olarak badem unundan 2 su bardağı robotumun içine koyacağım. Bunu 1 su bardağı dut kurusuyla birlikte çekeceğiz. Şöyle 1 su bardağı badem unu. İkinci su bardağı badem unu. Ben badem ununu internetten aldım ama File Market'te falan da bu markanın badem unu var. Gittiğimde gördüm. Oradan da alabilirsiniz. Dut kurusu doğal olmasını istediğim için internetten söyledim. Yani doğal kendi üreticisinden aldım direkt olarak. Herhangi bir markası falan yok o yüzden. Bir su bardağı da dut kurusu koyacağım ve bunu robotta badem unuyla birlikte çekeceğim. Bu kurabiyemizin hamurunu oluşturacak. Şöyle bir su bardağı da dut kurusu hemen robotumun içine ekliyorum. Badem unu ve dut kurusunu bu şekilde robotta çektim. Kıvamı tamamen un gibi oldu. Şimdi bu karışımı karıştırma kabıma alacağım. Onun için de ben böyle bir kap kullanmayı tercih edeceğim. Kabımın içine döküyorum.
Daha şimdiden o kadar güzel kokuyor ki o dut kurusunun badem unuyla buluşması bile gerçekten güzel bir koku. Şimdi tatlandırıcı olarak hurma özü demiştik. Bundan yarım çay bardağı kadar bu karışımın içine koyacağız. Hurma özünü de ben organik satan bir yerden aldım. O yüzden markası yok. Yarım çay bardağı hurma özü kullanacağım. Sanıyorum ki bu kadar yeterli. Tek başına çok tatlı bir şey. O yüzden böyle kurabiye ve kekleri tatlandırmak için şeker yerine keçi boynuzu pekmezi ya da böyle hurma özü çok mantıklı oluyor. Yarım çay bardağı tam bu kadar karışımın içine döküyorum. Ufak bir açı değişikliği. <laughs> Ufak bir açı değişikliği oldu çünkü telefon yere düştü. O yüzden az öncekiyle aynı açıda olmayabilir. Nerede kalmıştım? Bir tane de köy yumurtası. İçine kırıyorum. Geldik baharatlara. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı zencefil tozu kullanacağım. Eğer sizde katı zencefil varsa direkt bitki şeklinde, onu da böyle sarımsak rendesiyle rendeleyebilirsiniz bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı da toz zencefil. Onu da hemen açalım. Toz zencefili de atıyorum. Son olarak da bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Daha sonra kurabiyemi yoğuracağım. Yağım da bu markalı. Trendyol'dan aldım. Oo, biraz katı ama şu an ya. Hop. Şöyle yeterli olacaktır. Yaklaşık bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Tam bana yeterli gelmedi. O yüzden şöyle bir kısım daha aldım. Şu anda güzel oldu bence. Kurabiyemin hazırlama kabının içindeki görüntüsü bu şekilde. Bunu hemen yoğurmaya başlıyorum ufak ufak. Sözde fazla kaşık kirletmeyecektim. Şu hale bak.
<clears throat> 4 tane kaşık kullanmışım. 2 tatlı kaşığı, 2 yemek kaşığı. Siz göz kararı tarif becerinize güveniyorsanız kendi ölçülerinize göre bir tarif ortaya çıkartabilirsiniz. Şu Hindistan cevizi yağlarım katı olduğu için elimde iyice eziyorum. Mikrodalgada birazcık ısıtsaydım olurdu. O şimdi aklıma geldi. Olsun. Böyle de olur. Kurabiye hamurum enfes kokuyor. Yani şu an bunu çiğ haliyle bile yiyebilirim. Zaten kısa bir süre sonra kurabiye hamuru bu şekilde elinizde toparlanmaya başlayacaktır. Yoğurmaya devam edin. Güzel bir kıvam alana kadar bu işlemi yapacağız. Normalde kurabiyelere, keklere ayçiçek yağı koyuluyor. Bu Hindistan cevizi yağıyla yapıldığı için çok çok daha sağlıklı bir kurabiye olacak. Aynı zamanda içinde şeker yok, un yok. Yani bir kere deneyin, bir kere bir şans verin. Böyle tatları çok sevmiyorsanız da. Zaten aldığınız ürünler çöpe falan gitmiyor yani. Bakın badem unumdan daha bu kadar daha var. Hindistan cevizi yağı mutlaka evinizde olsun. Tatlılara çok güzel oluyor. Bir sonrakinde mesela kendi zevkinize göre tarifi değiştirip geliştirebilirsiniz. İsterseniz biraz böyle içine bitter, damla çikolata koyabilirsiniz. Farklı malzemelerle de yapılabilir. Kıvamını birazcık sertleştireceğim. Kurabiye hamurum hazır ve bu şekilde görünüyor. Şimdi bunu ufak ufak toplar haline getirip tepsime dizeceğim. Kurabiyelerime şeklini verdim ve üzerlerini süslemek için birer adet badem koydum. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırınımızda 20-25 dakika sonra hazır olacak. Ve kurabiyelerim hazır. Tamamen doğal, şekersiz, unsuz, sağlıklı fit kurabiyemin tadına bakıyorum. Her zamanki gibi olay olmuş. Şöyle yakından da göstereyim.
Şimdi ben bunun yanına bir bardak soğuk sütle afiyetle televizyon karşısında yiyeceğim. Size de mutlaka evde denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesine, daha fazla gelmesini isterseniz beni takip edip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Organik yumurta yine. Telefon düştü. Bir şey yok. Senin bu yaptığın şeyin. Düşüyor. Onunla ilgisi yok. Şuradan düşüyor. Bak onu elleyip durma, yiyeceksin şapalay şimdi. Onu elleyip durma diyorum sana.
Buradan sabitleniyor manyak.
Şuradan düşüyor, şuradan.
Bu sabit durmazsa bu düşer. Bunu sabitliyorum.
O değil, şu şu.
Canım benim bu ağır geliyor ya bu. Bunu sabitleyeceğim. Bu şey tel. Bu bekle bir.
Tamam yap. Hadi yap. <laughs> Hadi yap, Allah aşkına yap. <laughs> Hadi yap. Hadi yap.
Yaptım.
Yapabiliyorsan. Bozdun. Ufak bir açı değişikliği. <laughs>